Şu kamerayı bir ayarlayayım, geliyorum.
Allah çarpsın.
Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı ayarlamaya çalışıyorum.
Söyle de daha fazla atsınlar.
Tabi ayarlayamıyorum.
Evet. Aynı anda 25 kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu an?
Evet, şimdi slime challenge yapacağım.
Ben de şöyle yapacaktım. Şu an sevgilimle video izliyoruz diyecektim. Böyle artistik yapacaktım.
Kendim yapacağım şimdi. Başlayalım. Şimdi ilk şu şekerleri ezmekle başlayacağız.
Yüzüme gözüme bulaştırdım ya.
Şöyle tabi görebiliyorsanız.
Heh şöyle.
Sen Zehra'nın yüzüne tek attın ya, o da sen de onun.
Sen de onun kalbine tek at.
Ağzımda mı kemirsem?
Seni söyleyelim, seni bana kardeşim benim.
Videoyu sadece bekleme kısmı var. Bunu bekleme kısmında durduracağım.
Yola. Sen git. Sen git.
Ben şunu bir ezeyim. Şu kadar ezebildim. Neyse biz buna sonra devam ederiz. Az kaldı. Şimdi neyle başlasak?
Bizim ekiple.
Tıraş köpüğü yok. Abim bitirdi. <laughs> Abim bazen tıraş olduğu için bitirdi tıraş köpüğünü. Olsun, babam geldiğinde slime alışverişi yaptıracağım için bol bol slime çekerim.
Ne diyor lan?
Neyle başlayalım? Sıvı sabun mu döksem? Ay ne bileyim. Şimdi bunu ben... Aa, suyu unuttum.
100 günde kendimi nasıl geliştiririm 79.
Bir dakika, suyu getireceğim.
gün. Sabah 6'da uyanıp akşam yediklerim az da olsa yürüyüşle biraz yemek.
Evet, suyu getirdim. Şimdi burada peçete var.
Gece kuzenim geldi yine dayanamadım double Adana'ya.
Bunu şimdi iki parça mı, üç parça mı falan böyle yırtıp şeyler yapacağım. Şimdi bunu böyle koyuyorum.
Oturma odanızda rehberli bir meditasyona başladım.
Üstüne de su dökecekmişim.
Ama şimdi pratiğe dışarıda devam edeceksiniz. Farkındalığı çevrim dışı keşfedin.
Fazla oldu ama olsun.
YouTube.
Vallahi.
Vallahi helal olsun değil mi? Bak işte böyle arkadaşlar. İşte bu ya.
Elimizle ezeceğim ben.
İşte bu böyle olacak arkadaşlar ya.
Arı sokmuş, şuna baksana.
<laughs> Yüzü nasıl şişti?
Aa, şeker böyle daha hemen eziliyor.
Ay yazık ya.
Ben şimdi bunun suyunu dökeceğim. Çok oldu. Evet, döktüm. Şöyle bir şey oldu. Şimdi üstüne neler katsak? Şimdi birazcık da karıştırayım. Şimdi üstüne tuz eklemeyeceğim. Sonra ekleyeceğim. Bir tane biraz sıvı sabun.
Bu çok komik.
Biraz bitmiş.
Recep İvedik şarkısıyla daha iyi olurdu da telif yemiş.
Ay yazık ya.
Evet, şimdi karıştıracağım.
Renk bir şey değişmedi. Biraz köpürdü. Şimdi biraz bundan. Oo, abi yeni almana bile gerek yokmuş. Baksana bundan çok var neredeyse. Köpük köpük slime. Bu kadar yeterli. Sonra kullanırım.
Doğru yürüyorsun arkadan böyle le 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 zalime
Çok güzel koktu.
Ne yapalım biliyor musun yayından sonra?
Karıştır, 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 karıştır.
Gerizekalı, sakın o ice terapiyi sıkma.
Hı?
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Sıktın mı? Niye, ne işi var yorumda? Sıkmıyorsun. Git yerine bırak onu.
Ne? Bu mu?
Evet.
Ya bağırma ya.
Zekalı, git yerine bırak.
Neyse ki
Şunu şurada bırakacağım slime.
Arkadaşlar ben yarım saattir şundan yiyorum. Bunu pasta süsü zannettim. 2 saattir kusması
Bence güzel, bayağı bir köpürdü. Bakın görüyorsunuzdur umarım. Şimdi bunu biraz renklendirmek için bundan dökeceğim birazcık. Yeterli. Çok olmasın. Şimdi üstüne tuz ekliyorum. Döktüm.
Bir erkek görürüm.
Tabii gelmiyor.
Erkek zannediyor makyajsız.
Oo, çok güzel. Ya yeşil gibi bir şey oluyor. Çok güzel. Şimdi ne kullanalım? Krem kullanacağım. Aa, rengi pembe. Güzel. Normalde beyazdı. Hala değişmedi. Sarı veya yeşil oldu şu an ve çok güzel. Başka şurada bir yağ var. Bundan dökeceğiz. Saç bakımı. Ve şimdiden kanalıma abone olup like atın. Gerçi bunu videonun sonunda söyleyeceğim ama olsun, ben bir hatırlatayım. Ya çok güzel oluyor. Keşke biraz daha topaklanması için su döktüm biraz. Şimdi şurada küçük bir parfüm çubuğu. Güzel koksun.
Sor bakayım annem.
Şimdi de burada biraz fondötişko var. Evet, sıktım biraz. Şimdi karıştırıyorum. İnşallah rengini ele vermez. Keşke çok az sıksaydım. Bu ne? İşte, abi bu ten rengi değil mi? Ten rengine gibi bir şey oldu lan bu. Ya ama güzel bence. Ten rengi yaptım. Şimdi biraz dudak stili pembe. Birazdan pembe oje getiririm. Pembe yaparım rengimi beğenmezsem. Bundan biraz fazla sıkmak istiyorum. Benim çünkü. Annemin olsaydı neyse de. Ama benim çünkü. Onu bitirdim neredeyse. Şimdi karıştırıyorum. Evet, böyle bir şey oldu. Bir şey olmadı şu an. Şimdi de şu kremden dökeceğim biraz. Bu beyaz. Bu kadar yeterli. Anneme de kalsın. Kapağını şöyle yapalım. Karıştırıyorum. Karıştır, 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 karıştır.
Bana göre ya tam.
Şimdi de biraz kırmızı dökeceğim.
Çok vicdanlı.
Ve gelmiyordur. Ay. Gitti peçete. Dur şuradan peçete alayım.
Bana göre hani sen kainat.
Arkadaşlar siz like atın, ben her zaman yaparım. İnşallah tutar, tutmazsa kendimi yerlere atarım. Bakayım kaç dakika olmuş? 7 dakika. Şimdi karıştırıyorum. Bir şey olmadı. Birazcık mor dökeceğim. Çok az birazcık dökmek istiyorum. Bu bile çok oldu. Çünkü rengimi vermesini istemiyorum. Hayır, rengini veriyor. Fondöteni biraz fazla sıkacağım. Rengini
Evet baba, kim yapacak?
vermemesi için, çünkü fondöten sayesinde rengini şey yaptı.
iPhone'unuzla paylaşım yaparken artık o gerginliği yaşamanıza gerek yok.
Hayır. Lila oldu. Hep bunu karıştırdığımda lila oluyor zaten.
iPhone'da fotoğraf ya da video göndermek için paylaş menüsünü açtığımızda ilk sırada yani en üst kısımda işaretleniyor.
Öf, ben lila yapmaktan bıktım artık.
Bu gayet normal bir durum gibi görünüyor olsa da bu sırada yanınızda telefon ekranına bakan biri varsa paylaş menüsündeki bu kişileri kendine göre yorumlayabileceği için zaman zaman epey rahatsız edici olabiliyor.
Bir daha seni kullanmayacağım. Defol. Biz bunu pembe yapalım. Bir dakika, hemen geliyorum.
Bu gerginlikten kurtulmaksa
Geldim. Şimdi biraz bundan dökeceğim.
Bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp.
Rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, %25'i açlık sınırının altındaysa, %50'si yoksulluk sınırının altındaysa bu hale Türkiye'yi kim getirdi?
Niye dökülmüyor? Pembe olmadı.
Bu hükümet getirmedi mi? Bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlarda
Ah. Ya bu ne ya? Ben bunu beğenmedim. <laughs> Biraz şundan dökeceğim. Köpük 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 köpük. Şimdi birazcık daha sıvı sabun dökmek istiyorum. Of. Daha deminki tel rengi daha güzeldi. Ben şu fondöteni bir açabilirsem.
Bağırarak söyle baba. Alem Kemal.
Ben açamıyor muyum?
Gebeş kaplumbağa yani gerçekten gebeş gebeş hareket. Böyle böyle yapıyorlar. Abi.
Aha. Böyle daha çok geliyor. Evet. Geri geliyor. Rengim geri geldi şu an ama çok kötü bir renkte geldi o da.
Can sıçtı altına. Öf be, kokusu geldi amına koyayım.
Ve evet, çok tatlı bir renk. Bunu döndürdüm sonunda. Şöyle bir şey oldu. Şimdi ben buna birazcık daha şundan dökeceğim. Biraz daha topak kalmasını istiyorum. Şöyle atıyorum.
Amına koyduğumu salladı dayı. Ay. İnşallah düşersiniz.
Şimdi şu pembeden biraz daha dökeceğim. Evet, yeterli. Var hazır gelmişken dudağıma süreyim.
<laughs> Can gözlerini de kapat.
Parladı mı? Kapatalım şunu. Şimdi karıştırıyorum. Rengi ne olacak? Karıştıramıyorum daha doğrusu. Ah! <laughs> Böyle bir şey oldu. Başka ne? Şundan birazcık daha dökeceğim. Pembeymiş bunun rengi. Evet, yeterli. Çok mu çok gitmesin. Karıştırıyoruz. Birazcık daha fondişko. Yeterli şiko. Evet, ben şimdi bunu ay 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 ay. 15 dakika şeyde bırakacağım. Buzlukta bırakacağım. Şöyle oldu. Bunun hazır olduğunda part 2 diye short'tan atarım. Şimdilik böyle oldu. Kanalıma abone olup like atın. Bay bay.
Birader bir daha bir ortama kız gel.